Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Hüküm Gecesi. Romanda 31 Mart olayı sonrası iktidarı ele geçiren İttihat ve Terakki Cemiyeti ile muhalefetin siyasi çekişmesi anlatılmıştır. Gazeteci Ahmet Samim öldürülür. Buna arkadaşı gazeteci Ahmet Kerim çok üzülür. O da İttihatçılara karşıdır. Samiye adlı bir kızla her gün karşılaşmaktadır. Birbirlerine aşık olurlar. Kızın abisi Selim İttihatçıdır. Ahmet Kerim'e tuzak kurarlar. Kız Ahmet Kerim'i eve alır, evin erkekleri saldırırlar ama gene kızın yardımıyla canını kurtarır. Samiye çok pişman olmuştur. Yalvarır yakarır ama Ahmet derin bir kin besler. Onu asla affetmez. Bunun üzerine Samiye gittikçe erir. Sonunda intihar eder. Ahmet Kerim bu kez de suçluluk hissetmeye başlar. Bu arada Sadrazam Mahmut Şevket Paşa öldürülür. Ahmet de tutuklananlar arasındadır. İdam korkusuyla hüküm gecesini beklerken kendini sorgular. Bu insanların arasında olduğuna üzülür. Sinop'a sürülen Ahmet zavallı bir alkoliğe dönüşür.